Merhaba, ben ZKM. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yaşanmış korku hikayeleri anlatıyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek ve yorum yazarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Gece yarısı odamın camının vurulma sesine uyandım. Hemen yataktan kalkıp pencereyi açtım. Gelen çocukluk arkadaşım Celal'di. Onu bu saatte karşımda görünce çok şaşırdım. "Ne oldu? Niye geldin bu saatte uykudan uyandırdın beni?" dedim. Celal sessiz olmamı söyledikten sonra dışarı çıkmamı istedi. Hareketlerinde bir gariplik vardı. Sürekli etrafını kontrol ediyordu. Ona beklemesini söyledim ve üzerime montumu alıp dışarı çıktım. Dışarı çıkar çıkmaz Celal koluma girip "Yardımına ihtiyacım var. Kimse görmeden duymadan uzaklaşalım buradan," dedi. "İyi misin sen? Nedir bu paniğin gece gece? Bir şey mi oldu? Anlatsana oğlum," dedim. Celal, "Şuradan bir uzaklaşalım, her şeyi anlatacağım" deyip beni kolumdan çekmeye başladı. Bizim evin bahçesinden çıkıp hızlı bir şekilde yürüdük. Sonunda daha fazla dayanamayıp sinirli bir şekilde durdum. "Oğlum anlatsana nereye gidiyoruz gece gece? Kafayı mı yedin sen? Bak sinirlenmeye başladım," diye çıkıştım. Ben sert bir tavır sergileyince, "Tamam gel şuraya geçelim anlatacağım," dedi. Kenara geçtiğimizde Celal, "Ali ben Zeynep'i kaçırdım," dedi. O an büyük bir şaşkınlık yaşadım. Panik içinde "Zeynep'i mi kaçırdın?" diye bağırdım. "Bağırma oğlum, gören duyan olur, sessiz ol," diye karşılık verdi. İlk şoku atlattıktan sonra "Şu ilerideki köyde yaşayan Bekir amcanın kızı Zeynep mi?" diye sordum. "Evet" diye karşılık verdi. "İyi de oğlum siz ne ara konuştunuz da kızı kaçırdın? Senin ona olan ilginden haberi bile yoktu ki kızın," dedim. Celal, geçen hafta bana haber yolladı. Sonra da gizlice geceleri buluşup konuşmaya devam ettik. Dün gece konuştuğumuzda babasının onu başkasına vereceğini söyledi ve benimle kaçmak istedi. Ben de kaçırdım. Ali Allah aşkına bak bu anlattıklarımız aramızda kalsın. Yalvarıyorum sana kimse bilmesin. Sen benim kardeşim gibisin. Özellikle de babana hiçbir şey söyleme, dedi. Tamam kimseye söylemem de oğlum sen harbiden kafayı yemişsin. Bir haftadır konuştuğun kızı kaçıracak cesareti nereden buldun? Duyulursa başına gelecekleri tahmin edebiliyorsundur herhalde, diye karşılık verdim.
Biliyorum tabii ama her şeyi göze aldım. Zeynep'i çok seviyorum. Gerekirse canımı bile veririm. Neyse öğrendin işte gerçeği. Hadi daha fazla zaman kaybetmeyelim de gidelim. Beklemesinler bizi, dedi. Nereye gideceğiz? Kim bizi bekliyor diye sordum. Nikah için hoca ve Zeynep bizi bekliyor. Seni bu yüzden çağırdım. Şahitlik edeceksin, dedi. Nikah mı? Oğlum bu civarda imam nikahlarını babam kıyar. Sen nikah kıyacak hocayı nereden buldun diye sordum şaşkın bir şekilde. Ali Allah aşkına daha fazla soru sorma. Müsait bir zamanda sana her şeyi anlatırım. Ama şimdi senden tek bir isteğim var. Yardım et bana. Sağ salim atlatalım bu geceyi, dedi. Aslında o an Celal'in yaptığı şeyi onaylamıyordum. İçimden ona şahitlik etmek de gelmiyordu. Ama çocukluk arkadaşımdı. Beraber büyümüştük. Doğru ya da yanlış her zaman birbirimize destek olmuştuk. Bu yüzden çocukluk arkadaşımın şahitlik isteğini geri çeviremezdim. Birlikte yürümeye başladık. Köyden bir hayli uzaklaşmıştık. Gecenin o saatinde oralar tekin değildi. Ufak bir mağaranın önüne geldik. İçeriden ışık geliyordu. Celal, "Hadi gel buradalar bizi bekliyorlar. Girelim içeri," dedi. Oğlum gece gece nereden buldun burayı diye söylendim. Celal kolumdan tutup beni mağaraya soktu. İçeri girer girmez bir ateş yandığını gördüm. Ateşin başında yaşlı bir adam duruyordu. Karşısında siyah elbise giymiş, yüzü ve başı kapalı bir şekilde Zeynep oturuyordu. Yanında da genç bir adam vardı. Celal, "Hocam arkadaşımı getirdim. Hemen kıyalım nikahı," dedi. Yaşlı adam, "Sen kızın yanına otur. Arkadaşın da bu tarafa geçsin," dedi. Yaşlı adamın söylediklerini yaptık. Ben Celal'e doğru eğilip, "Bu genç adam kim? İlk defa görüyorum," dedim. Ben de tanımıyorum. Hoca şahitlik etsin diye getirmiş, dedi. Hocadan ziyade genç adam huzursuz olmama sebep olmuştu. Bakışı, hareketleri, duruşu beni çok rahatsız etmişti. Yüzünde çok fazla çizik vardı ve sol gözü tamamen beyazdı. Görüntüsü beni korkutmuştu. Ona bakmamaya çalışıyordum. Bir an önce nikahın kıyılmasını ve oradan gitmeyi istiyordum. Zeynep ve Celal'in nikahları kıyıldıktan sonra mağaradan çıktık. Hocayla birlikte yanındaki genç adam yanımızdan ayrılıp karanlığın içinde kayboldular. Oğlum bu hocayı nereden buldun sen? Allah'ın gücüne gitmesin ama ne mendebur bir adamdı öyle. Hele o yanındaki genç adam bakışlarıyla insanın içini ürpertiyordu.
Neyse, siz ne yapacaksınız şimdi? Nereye gideceksiniz diye sordum. Celal, bizim eve gideceğiz. Bir süre evde saklanacağız. Zaten kimse bilmiyor Zeynep'i benim kaçırdığımı. Sonra da duruma göre bakarız, dedi. Onları evlerine bırakıp ben de kendi evime doğru yola koyuldum. Tam evin önüne gelip içeri girecekken kapı açıldı. Karşımda babamı gördüm. Senin ne işin var bu saatte dışarıda? Nereden geliyorsun sen diye sordu. Biraz kemküm ettikten sonra, ya bir ses duydum da acaba yine keçilerden biri mi kaçtı diye gidip kontrol ettim. Peki sen nereye gidiyorsun baba? Dedim. Nereye olacak, sabah namazını kıldırmaya gidiyorum. Duruyorlar mı yerlerinde? Diye karşılık verdi. Babam böyle söyleyince tedirgin oldum. Kimler duruyorlar mı? Dedim. Kimler olacak, keçiler? Dedin ya keçileri kontrol etmeye gittim diye. Ha tamam, sorun yok, duruyorlar yerinde. İyi, keçilere sahip çık, sakın kaçırma keçileri deyip bir süre bana baktı. Sonra da madem uyanıksın gel benimle camiye dedi. Yok baba, uykumu tam alamadım. Gidip bir iki saat daha uyuyayım dedim. Bir anda babamı karşımda görünce panikleyip saçmalamıştım. İçimden inşallah bir şeyler anlamamıştır diye geçirdim. Ertesi gün olduğunda her şey olağandı. Zeynep'in kaçtığı henüz duyulmamıştı. Sonraki birkaç gün daha her şey olağan şekildeydi. Bu durum benim garibime gitmişti. Celal Zeynep'i kaçıralı 4 gün olmuştu ama ortalık ayağa kalkmamıştı. Babamın kulağına bir şeyler geldi mi diye belli etmeden yokladım ama babam da her şeyin normal olduğunu, anormal bir durumla karşılaşmadığını söyledi. Aynı zamanda 4 gündür Celal'den de hiç ses çıkmamıştı. Yatsı namazından sonra merak edip evine gittim. Oturma odasının ışığı yanıyordu. Evin etrafında dolaşarak Celal diye seslendim. Ancak dışarı kendisi değil, annesi çıktı. Celal biraz rahatsız uyuyor, dedi. Tamam deyip oradan uzaklaştım. Eve doğru yürüyorken, bu işte bir şey var ama anlamadım diye geçirdim içimden. Tam o sırada şşt şşt diye bir ses duydum. Kafamı çevirip baktığımda tam bizim evin bahçesinin yanında Gülcan'ı gördüm. Ne işin var senin bu saatte dışarıda diye sordum. Gülcan, evdekilerin haberi yok. Bunu sana vermek için geldim. Hemen eve dönmem lazım. Oku bunu. Yarın yatsı namazından sonra seni Çamlık'ta bekliyor olacağım. Kararını orada bana söylersin, dedi ve bir kağıt uzattı. Sonra da koşarak oradan uzaklaştı.
Kağıtta bana olan ilgisi yazıyordu. Gülcan'ın bana karşı ilgisi olduğunu bilmiyordum ve hiç anlamamıştım da. Ama bu durum hoşuma gitmişti. Çünkü Gülcan gerçekten güzel ve benim beğendiğim biriydi. Bana olan ilgisine karşılık verecektim. Eve girip mutlu bir şekilde uyumaya gittim. Gece yarısı yine odamın camı vuruldu. Kalkıp baktığımda gelen Celal'di. Kaç gündür sesin soluğun çıkmıyor. Merak ettim. Evine geldim, annen çıktı dışarı. Hasta olduğunu söyledi, dedim. Biliyorsun işte durumları. Evden hiç dışarı çıkmıyorum. Senden bir şey istemeye geldim. Yarın şehre inip burada yazanları alabilir misin benim için? Bir de ortam nasıl? Zeynep'in ailesi ortalığı ayağa kaldırdı mı diye sordu. Tamam, yarın istediklerini alırım. Hayır, kimse ortalığı ayağa kaldırmadı. Her şey normal. Bu durum benim de garibime gitti. Kızları kaçalı kaç gün oldu ama hiç ses yok. Normalde şimdiye buralar yangın yeri olmalıydı, dedim. Celal, aman iyi nazar değmesin, böyle devam etsin. Yarın gece istediklerimi almaya gelirim dedi ve gitti. Ertesi gün öğlen gibi bizim arabayı alıp şehre indim. Celal'in istediklerini de alıp eve dönüyorken bir kuyumcunun önünde Zeynep'in babası Bekir amcayı gördüm. Onu görünce ilk başta tedirgin oldum. Sonra kuyumcudan Zeynep ve annesi çıktı. Gördüklerim karşısında şok oldum. Ama bu nasıl olur? Zeynep'in ne işi var burada diye söylendim. Hayretler içinde onlara doğru bakıyorken Bekir amca beni gördü ve yanına çağırdı. Şaşkın bir şekilde yanlarına gittim. Birkaç gündür camiye gidemedim. Baban nasıl, iyi mi? Diye sordu. İyi diye karşılık verdim. Selamımı iletirsin. Biz de Zeynep'i sözledik de alışveriş için şehre indik. Eğer sen köye dönüyorsan bizi de bırakabilir misin sana zahmet? Diye sordu. Hem gördüklerim hem duyduklarım karşısında büyük bir şaşkınlık yaşıyordum. Ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Onları da arabaya alıp köye doğru yola koyuldum. İçimde volkanlar patlıyordu. Sürekli aynadan arka koltukta oturan Zeynep'e bakıyordum. Gerçekten oydu. Celal'in yanında değildi. Ailesiyle birlikteydi. Ve bir de üstüne başka biriyle sözlenmişti. Aklımda beni endişelendiren bir sürü soru oluşmuştu. Kontrolümü kaybetmemek için kendi içimde mücadele veriyordum. Zeynep ve ailesini evlerine bıraktıktan sonra eve döndüm.
Bir süre oturup ne yapmam gerektiği konusunda düşündüm. Ancak bir sonuca varamadım. Aklıma sadece bu durumu Celal'le konuşmak geliyordu. Başka da bir şey gelmiyordu. Celal'in yanına gitmek için gece olmasını bekleyemedim. Üzerimi değiştirip odamdan çıktım. Saat akşam 6'ya geliyordu. Eğer Celal dışarı çıkmazsa ben evine girecektim. Ancak ben evden çıkmadan garip bir şey oldu. Tam üzerime montumu aldığım sırada evin kapısı çaldı. Kapıyı açtığımda Orhan abiyi gördüm. Babamla konuşmak istediğini söyledi. İçeri girip babamla konuşmaya başladı. Hocam çaresiz kaldık. O yüzden sana geldim. Kardeşim iyi değil. Bir aydır garip hareketleri vardı ama son günlerde iyice kendini kaybetti. Odaya kapandı, çıkmıyor. Evli olduğunu sanıyor. Yanına girdiğimizde sürekli karımı benden kimse alamaz. Onu vermem deyip saldırganlaşıyor. Bize bir yol göster hocam, dedi. Babam Orhan abinin söylediklerini dinledikten sonra evlerine gidip bakmaya karar verdi. Bu durum dikkatimi çektiği için ben de babamla birlikte gittim. Orhan abinin evine geldiğimizde kardeşi odasındaydı. Babam ilk başta seslendiğinde "Gidin buradan, kapıyı açmam, karımı benden alamazsınız" diye bağırdı. Babam sakin ve sabırlı bir şekilde konuştu. Çok geçmeden Orhan abinin kardeşi kapıyı açtı. İçerisi çok kötü kokuyordu. Odanın her yerinde pislik vardı. Babam biraz etrafa bakıp Orhan abinin kardeşine "Hani karın nerede?" diye sordu. "Burada yatakta. Onu benden almanıza izin vermem. O benim nikahlı karım. Gidin artık buradan. Sizden rahatsız oldu" deyip kendine vurmaya başladı. Babam, "Tamam evladım, gidiyoruz, sakin ol. Kimse karını senden almayacak" dedi. Sonra kapıyı kapatıp odadan çıktık. Babam Orhan abiye, "Kardeşinin durumu iyi değil. Tövbe estağfurullah, cinni varlıklara karışmış. Siz mümkün olduğunca kontrol altında tutun ve benden haber bekleyin" dedi. Celal'in durumu ve Orhan abinin kardeşinin durumu arasında bir bağlantı olabileceğini düşündüm. Çünkü ikisinin de durumları benzerdi. Bu yüzden babama Celal'in durumundan bahsetmeye karar verdim. Baba, benim çocukluk arkadaşım Celal var ya, o da aynı durumda. Kendini Bekir amcanın kızı Zeynep'le evli sanıyor. Geçen gece beni gördün ya eve girerken. İşte o gün Celal Zeynep'i kaçırmış. Benden şahitlik etmemi istedi. Şu yukarıdaki mağaraların birine gittik. Yaşlı bir adam nikahlarını kıydı. Ben de şahitlik ettim. Ama bugün şehre indiğimde Zeynep'i ailesinin yanında gördüm. Baba, ne oluyor bu köyde? Dedim. Babam benden kağıt kalem getirmemi istedi.
Kağıda bir şeyler yazıp bana verdi. Sabah erkenden yola çık. Bu adrese git. Sabri Efendi'ye selamımı ilet. Onu al buraya getir, dedi. Bir de baba Celal benden bir şeyler almamı istemişti. Bu gece istediklerini almaya gelir. Ne yapayım diye sordum. Hiçbir şey yapma. İstediklerini ver gitsin. Sakın bir şey belli etme, dedi. O gece Celal istediklerini almaya gelmedi. Ben de sabah erkenden babamın verdiği adrese gitmek için yola çıktım. Yaklaşık 4 saatlik yolun ardından Sabri Efendi'nin yanına vardım. Babamın selamını iletip yanına çağırdığını söyledim. Sabri Efendi hiç itiraz etmeden benimle geldi. Akşama doğru bizim eve geldik. Babam köyde yaşananları anlattı. Sabri Efendi köyde dolaşmak istediğini söyledi. Köyü gezdirmek için onunla birlikte çıktım. Bizim köyde yerleşimler dağınıktır. Bizim burada 5-6 ev var. İleride 4-5 ev var. Aynı şekilde yukarı tarafta da 4-5 ev var, dedim. Celal'in evinin olduğu yere gitmek istedi. Onu götürdüm. Bir süre eve doğru baktı. Yere eğilip birkaç taş aldı ve elindeki kesenin içine attı. Sonra Orhan abinin evinin oraya gittik. Aynı şekilde onların evinin önünden de birkaç taş alıp kesesinin içine koydu. Sonra yürümeye devam ettik. Bir evin önüne gelip durduk. Burada kim yaşıyor diye sordu. Temel amcalar yaşıyor diye karşılık verdim. Bu evde de musallat var deyip yere eğildi ve taşları alıp kesesinin içine koydu. Celal'in nikahının kıyıldığı mağarayı görmek istediğini söyledi. Onu mağaraya götürdüm. Mağaranın her yerinden taşlar ve topraklar alıp kesesine koydu. Sonra bana bakıp, bütün nikahlar burada kıyılmış. Ya sen? Dedi. Bana karşı ithamda bulunması beni çok şaşırtmıştı. Ben derken diye karşılık verdim. Sabri Efendi bir anda sinirlenerek boynuma sarılıp beni duvara itti. Sen de bu mahluklarla iletişime geçmişsin. Ama senin nikahın burada kıyılmamış. Bana doğruyu söyle. Nikahın nerede kıyıldı? Dedi sert bir şekilde. Yok öyle bir şey Sabri amca. Yemin ederim ben nikah falan kıymadım, dedim. Tekrar yalan söyleme diye bağırdı. Boynumu sıktığı için canım acıyordu. Vallahi de billahi de nikah falan kıymadım. Neden böyle söylüyorsun, dedim. Sabri Efendi ellerini boynumdan çekip, onlarla konuşmuşsun. Sana bir şey vermişler. Son zamanlarda konuştuğun bir kadın oldu mu? Diye sordu.
O an aklıma gece vakti Gülcan'ı gördüğüm ve bana verdiği kağıt geldi. Köyden Gülcan diye biri var. Onunla konuştum. Bana kağıt verdi. Benimle ilgilendiği yazıyordu. Hatta kararımı ona söylemek için yatsı namazından sonra Çamlığın orada buluşacaktık. Ama ben unuttum. O yüzden gitmedim, dedim. Ben bunları söyleyince Sabri Efendi sakinleşti. Onu Çamlığın oraya götürmemi istedi. Aynı şekilde Çamlığın oradan da yerden taşlar alıp kesesinin içine koydu. İyi ki buraya gelmeyi unutmuşsun. Çünkü o konuştuğun Gülcan değildi. Gülcan kılığına girmiş bir cindi, dedi. Sonra bizim eve geldik. Sabri Efendi odalardan birine girdi. Yaklaşık bir saat sonra çıkıp babamla konuşmaya başladı. Hocam geç kalmışsınız. Durum çok kötü. Köyün bekar erkeklerine kara boynuz büyüsü yapılmış. Bu büyü tesir ettiği bekar erkeklerin delirmesine sebep olur. Ama daha kötüsü, bir yerde bir büyü etkisini gösterirse o yer artık cinlerin meskeni olur. İstedikleri zaman orada görünür ve insanları huzursuz ederler, dedi. Babam, kim yapmış bu büyüyü diye sordu. Sabri Efendi, kimin yaptığını bilmiyorum. Kim yapmışsa bu kara ilme çok hakim. Çok bilgili biri. Ama kimin yaptırdığını biliyorum. Kulağıma sürekli aynı ismi fısıldıyorlar. Sıdıka, dedi. Bu ismi duyunca babam da ben de büyük bir şaşkınlık yaşadık. Çünkü bizim buralarda ismi Sıdıka olan tek bir kişi vardı. O da amcamın büyük kızıydı. Babam, hadi kalkın Sıdıka ile konuşmaya gidelim, dedi. Tam evden çıktığımızda bağırış sesleri duyduk. Sesler bizim evin yukarı tarafından, Temel amcaların evinden geliyordu. Hep birlikte oraya gittik. Evin oraya geldiğimizde Temel amca, oğlum diyerek ağlıyordu. Babam Temel amcanın kardeşine ne olduğunu sordu. Yeğenim canına kıymış, dedi. Sabri Efendi babamı kolundan tutup, onlar yaptı hocam, acilen Sıdıka'yla konuşmamız lazım, dedi. Babam, siz benim oğlanla gidin, dedi. Sabri Efendi ile birlikte amcamların evine gittik. Amcam, bağırış çağırış sesleri geldi. O sesler ne öyle, bilginiz var mı diye sordu. Temel amcanın oğlunun kendi canına kıydığını söyledim. Amcam çok şaşırdı. Sonra bana neden geldiğimizi sordu. Sıdıka ablaya bir şey sormak için geldiğimizi söyledim. Yengene söyle çağırsın Sıdıka'yı. Ben de Temel'in yanına gideyim, dedi.
Yengemden Sıdıka ablayı çağırmasını istedim. Yengem Sıdıka ablayı çağırmak için üst kata çıkar çıkmaz çığlık attı. Hemen koşarak yengemin yanına gittik. Sıdıka abla cansız bir şekilde yerde yatıyordu. Onu o şekilde görünce büyük bir üzüntü yaşadım. Yengemin çığlık sesini amcam da duyup yanımıza geldi. Kızını o şekilde görünce fenalık geçirdi. Ben eve gidip anneme haber verdim. Sonra babamın yanına gittim. Sıdıka ablanın hayatını kaybettiğini söyledim. O sırada Orhan abinin koşarak bizim olduğumuz yere doğru geldiğini gördük. Kardeşim kendini asmış diye bağırıyordu. Hepimiz büyük bir dehşete kapılmıştık. Köyün üstüne çöken lanet birer birer can alıyordu. O gün size anlattıklarım dışında 6 kişi daha kendi canına kıymış. Toplamda 9 kişi aynı gün hayatını kaybetti. Bu olay bizi ve civarda yaşayan köylüleri çok kötü etkiledi. Biz de dahil çoğu kişi yaşadığımız yeri terk etmek zorunda kaldık. Ben çalışmak için Almanya'ya gittim. Orada kendime bir hayat kurdum. Ama yaşadığım bu olay hiçbir zaman hafızamdan kaybolmadı. Son olarak da Celal'e ne olduğunu merak ediyorsanız o kayboldu. Biz de jandarmada günlerce Celal'i aradık ama ne dirisini ne ölüsünü bulamadık.